Five Freddy oynuyoruz. Yanımda şimdi Halil var. Merhaba Halil.
Evet. Bu oyunu ben önerdim Osman'a. Osman korkar diye ilk ikiyi açtım.
Evet.
Altımıza sıçma riski %90.
Çünkü ben bir kere oynamıştım. Halil oynamış bu oyunu. Civciv falan civciv çıkacak dedi. Ben de çıkmaz ya dedim. Bir baktım oyundan civciv çıktı. Altıda adamlar bizi alacak. Bakın.
Bunlar kameralar oyundaki.
Evet.
Kontrol edebiliyoruz.
Bunlar bu
Bu Freddy. Bu şey Bonnie miydi galiba?
Bonnie bu. Bunu bilmiyoruz galiba.
Civciv herif.
Birisi de kim yaptıysa.
Evet, oyuna dön Osman.
Evet.
Saat 5 gece var.
Şimdi saat
Saat 6'ya kadar durmaya çalışıyoruz.
kaç şu an, 12 değil mi?
Evet.
Am yazıyor.
Yani gece 12 demek istiyor.
Buradan civciv çıkmıştı. Ben baya baya korktum.
Yani gece 12 demek istiyor. Gece sabah 6'da polisler geliyor. İlk gece.
Evet, çok korkunç.
Korkunç değil de aniden çıkmaları kötü. Yoksa tipleri tuhaf. Baksana şu Freddy'nin tipine.
Çok tuhaf.
Müzik kutusunun şarjı bitmemeli. Şu an bitmiyor.
Şarj değil ya şey yani.
Şu an şarjı full. Bekle bak, gitmiyor. Saat 4'e doğru şarjı bitmeye başlıyor.
Evet.
Saat 1 oldu.
Saat 8:51.
Kameradan gezebiliriz. Bu kamera 8. Burada şey ölmüştü oyun 1'de öldürdüğümüz şey. Bakabiliriz. Puppet'ı ben hiç sevmem. Müzik kutusundan çıkıyor.
İkinci gece başka bir yerlere mi gidiyoruz?
Hayır, hep aynı yerdeyiz. Ama sadece oyun zorlaşıyor.
Burada civciv falan olabiliyor bazen. Saat 1.
Onlar saat 2'ye doğru çıkıyor. Ama hiç ikinci geceyi falan hatırlamıyorum. Çok korkunç. Bunlar şey kanalizasyon borularından da geçiyor.
Bu geceyi nasıl atlatıyoruz?
Saat 6'ya kadar yaşamaya çalışıyoruz.
Benim bir saatim kalmıştı. Onu da yapamadım.
Beceriksiz. Ve yeni oyunumuza hayırlı uğurlu olsun.
Evet. İlk bölüm Halil'e çekmeye karar verdim. Onda abone ol. Halil'le oyun, müzik ve video. 8 tane videosu var. Bazen videolar çekiyor. Bir ay video çekmemişti. Ama çok güzel videolar çekiyor.
Saat 2 okullar olduğu için zor çekiyorum. Kamera bozuluyor canavar çıkınca. Saat 2 olduğu için artık şarjı bitmeye başladı. Biraz dolduralım.
Yalnız Osman sen videolarını genelde tabletten çekiyorsun değil mi?
3 dakika olmuş. Evet. Hayır, bilgisayardan çekiyor.
Saat 2. Zaten 4'te oyun boklaşıyor. Canavarlar sürüyle geliyor. 5'te kurtulacağım. 6'da rahat. Ne güzel Freddy kaskını takınca biz
Lan bir tanesi çıkmış.
tavşan gitmiş. Her yere bak.
Dur.
Oğlum şunu da doldursana.
Allah Allah.
Şarjını doldur.
Bismillah.
Tamam şimdilik yeter. Zaten o bize ünlem veriyor. Tavşana... Civciv! Tavşan nerede?
Ben takayım.
Daha saat 3, 4'te takacaksın. Tavşanı bir arayalım. Burada bir yerlerdeydi. Sen görmüştün değil mi? Bu değil. Şarjı bitiyor. Ya şarjı bitiyor salak.
Allah Allah Allah. Saat 3.
4'te zaten bak. 4'te ben bakamam.
Bir şeyler çıkacak değil mi?
Evet bir şeyler çıkacak Osman. Tamam yeter bu kadar. Şimdi şuraya bak. Açılmıyor geldi. Kaskı tak açılmıyor çünkü. Bir baksana civciv var mı?
Evet civciv.
Kaskı takalım. Evet.
Orada arkadaşlar civciv.
Şeyin şarjı ne olacak? Civcive kask takarken.
Nasıl civcive de mi takacağız?
Yani kask takıyoruz ya civcivi oyalıyoruz. Şarjı bitiyor.
Abi bak. Şimdi küfür edeceğim ya. Kamera falan bozuluyor. Saat 4.
Osman ben korkuyorum.
Ay şu an gitti yanımdan. Tek odadayız. Karanlık kız bir de. Vallahi karanlık kız.
Ona karanlık kız denmez. Karanlık kız.
Lan orada.
Çabuk kaskı tak.
Bunu ben hızlı yapayım.
Kaskı tak kaskı. Bu kadar yeter.
Allah.
Oğlum kaskı taksana.
Taktım.
Sakın çıkarma kaskı ya Osman, ölürüz falan. Çıkarı çıkarmaz da bazen canavarlar anlıyor. Bu gerçek Freddy değil diyor.
Hadi bakayım. Allah.
Bence kaskı tak.
Taktım zaten.
Taktın mı?
Radyo istiyor.
Ya tak, kaskı taksan. Oğlum kaskı niye takmıyorsun? Müzik kutusunuz.
Müzik kutusu.
Ben gözümü kapattım.
Allah Allah.
Oğlum tak şimdi hocam. Dokunma Ha taktın değil mi?
Hayır. Ya bunun şarjı bitiyor.
Saat kaç? Saat kaç?
5.
Çabuk bence kaskı tak. Bir şey olmaz. Dayanırsın bir saat. Şimdi çıkacak. Yine boşuna gidecek.
Kask varken de çıkıyor mu?
Hayır. Gelmiyorlar yanına. Ama orada bekliyorlar.
Orada ya hala.
Tak o zaman kaskı.
Ya şey radyo. Hep kaskı taksam radyo bitse.
Ya bir şey olmaz. Bir saat var.
Hadi bak. Saat 6.
Yes!
Yeah.
Yes! Yes! Bitti! Saat 6! Sabah oldu. İlk bölüm bitirdin mi?
Evet.
Tamam, ikinci bölümdeyiz.
Ne yapacağım şimdi? Bekle bir saniye.
Dur bekle. Açılır. Heh.
Hı.
İkinci gece.
İkinci gecedeyiz.
Ben iki hiç geçmedim valla. Çünkü oyunu açamıyorum korkudan. İlk oynayışımda korktum.
Çok zor arkadaşlar. Ben hiç korkunç diye bilmiyorum.
Açtın mı? Açtın mı oyunu? Videoyu.
Evet şu an biraz zaten açık.
Videoda mıyız? Tamam.
Şimdi kaçta gelecek adam?
Bunu bilmiyorum. Artık 2'de falan gelir ya. Sen hep kaskı falan tak. Şu telefonu açsana. Telefon nasıl?
Bakın adam tipsiz teyzeler.
Galiba başka canavarlar da gelecekti.
Bilge onu bitirmiş miydi?
Hayır, biri bitirmiş. Başka yerlere de bakalım. Başka canavarlar da var.
Bir de o öyle ölüyor mu?
Bir de öldürmüşler işte onu. Sonra 3'te tekrar canlanıyor. Al işte şarj bitiyor. Bunlar artık daha hızlı bitiyor.
Çok hızlı.
Artık daha zor.
Kaskı taksam bunun şarjı bitse bir şey olur mu?
Şarjı biterse kutudan oyuncak çıkar.
Ölür müsün Freddy olsa da? Hı?
Hı hı.
Ölür mü?
Evet.
10 dakikada falan bitireceğim. Şarjın bir bitmesini falan deneyelim.
Boşuna video gidecek ama neyse.
Birinci geceyi atlattık zaten.
5 geceyi de geçeceğiz. Kutu bitiyor, kutu bitiyor, kutu bitiyor.
Uyarı veriyor ama.
Ha, bitiyor, bitiyor. Bitti. Kutu vallahi bitti bak istiyorsan. Bak burada ne var?
Ne?
Bak buradaki hayvanı görmüyor musun?
Evet.
İşte o çıktı. Kutu açık olduğu için.
Kayboldu.
Yok oldum ben. Dokument. Dokument.
Orada. Burada. Hayır burada. Bak.
Ne?
Bak.
Nerede? <laughs> Freddy kaskını takma.
Oha! Tavşan da çıkmış.
Anne. Aynen tavşan da çıkmış.
Civciv de.
Freddy yakında çıkar zaten. Hayırlı uğurlu olsun. Kutudaki bak.
Aa, Allah.
<laughs> Bak bu işte kutudan çıkıyor.
Allah.
Bak işte kutu.
Allah. Ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.